Rings of Power'ın ikinci sezonu 29 Ağustos'ta başlıyor. İlk sezon çıkalı neredeyse 2 sene oldu ve sezon içerisinde neler olduğunu hatırlayamamak normal. Sezon çok da başarılı olmadığı için sezonu tekrar seyretmek istememek daha da normal. Bu video ilk sezonda neler olduğunu hatırlamak veya öğrenmek isteyenler için hazırlanmıştır. Videoda çok fazla detaya girmediğimi ve konuları uzatmadığımı da şimdiden belirteyim. Kaçırmış olduğum veya bahsetmem gerektiğimi düşündüğünüz yerler olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Karanlık Lord Morgoth yenildikten sonra Elf Finrod, Morgoth'un hizmetkarı Sauron'u ararken hayatını kaybeder. Finrod'un kız kardeşi Galadriel arayışı sürdürmeye karar verir ve Sauron'un işaretini taşıyan terk edilmiş bir kale bulur. Arkadaşları Morgoth'un güçlerine karşı savaşın bittiğini ilan eden Elflerin başkenti Lindon'a dönmekte ısrar eder. Yüksek Kral Gil-galad, Galadriel ve ekibine Valinor'a gitme onurunu verir. Orta Dünya'nın güney topraklarında elfler Morgoth'un müttefiklerinin soyundan gelen insanlara göz kulak olur. Elf Arondir şifacı Bronwyn ile yakınlaşır. Birlikte Horden köyünün yok olduğunu keşfederler. Bronwyn'in oğlu Theo ise Sauron'un işaretini taşıyan kırık bir kılıç bulur. Valinor'a yakınken Galadriel Sauron'u aramaya devam etmek için gemiden atlar. İki Harfoot, Nori ve Poppy bir meteor çukurunun içinden tuhaf bir adam keşfederler. Orta Dünya'ya geri dönen Galadriel bir gemi kazasından hayatta kalan insanları taşıyan bir sal bulur. Deniz canavarı tarafından saldırıya uğrarlar ve sadece bir kişi hayatta kalır. Güney topraklarından kaçan Halbrand. O ve Galadriel bir fırtınayı atlatmak için birlikte çalışırlar. Nori ve Poppy yabancıyı diğer Harfoot'lardan gizler, ona yiyecek ve barınak sağlarlar. Arondir Horde'un altındaki tünelleri araştırırken yakalanır. Bronwyn kendi köyü Tirharad'a döner. Burada bir ork ona ve Theo'ya saldırır. Onu öldürürler ve kasabanın geri kalanına ayrılmaya ikna ederler. Gil-galad yarı elf Elrond'u büyük elf demircisi Celebrimbor'a yardım etmesi için Eregon'a gönderir. Elrond cücelerden yardım istemeleri gerektiğini önerir ve Khazad-dûm'daki arkadaşı Prens Durin'e gider. Durin, Elrond onu 20 yıldır ziyaret etmediği için kızgındır ancak eşi Disa onu Elrond'un teklifini dinlemeye ikna eder. Galadriel ve Halbrand Elendil tarafından kaptanlık edilen bir gemi tarafından alınır. Elendil onları Numenor'a götürür. Kraliçe vekili Miriel, Galadriel'in Orta Dünya'ya dönme isteğini reddeder. Galadriel, Elendil ile bir bilgi kütüphanesini ziyaret eder ve Sauron'un işaretinin aslında kötü güçler için yeni bir alanın haritası olduğunu keşfeder. Ayrıca bazı Numenorlularla çatıştıktan sonra hapsedilen Halbrand'ın Güney Toprakları tahtının varisi olduğunu öğrenir. Güney Topraklarında Arondir, orklar tarafından yakalandıktan sonra yeraltı geçidi açtıkları inşaat kampına götürülür. Burada kaçmaya çalışır, yakalanır ve orkların lideri Adar'a götürülür. Harfootlar mevsimsel göçler için hazırlanırken yabancı, Nori'nin babası sakatlandığı için arabayı itmesine yardım eder ve onun aralarına katılmasına izin verirler.
Adar, Arondir'i serbest bırakır ve Güneyliler için bir mesaj verir. Adar'a sadakat yemin edecekler veya yok edileceklerdir. Theo malzeme almak için Tirharad'a dönerken kırık kılıcı arayan orklar tarafından saldırıya uğrar. Arondir onu kurtarır. Waldreg kılıcın Sauron'dan insanlara bir hediye olduğunu Theo'ya anlatır. Eregion'da elfler ve cüceler inşaya başlarlar. Elrond, Durin'in güçlü yeni bir cevher olan Mithril madenciliği yaptığını öğrenir ve bu sırrı saklama sözü verir. Galadriel kötü sağlık durumunda olan Kral Tar Palantir'in kulesine gider. Miriel, kralın elflerle ilişkileri yenilemek istemesi nedeniyle bir isyan olduğunu açıklar ve Miriel tahta oturtulur. Bu ona Valar'dan bir vizyonla Númenor'un büyük bir tsunami'de yok olacağını gösteren bir Palantir'ine erişim sağlar. Miriel, Galadriel'in bunu getireceğine inanır ancak Númenor'un beyaz ağacının yaprakları düşmeye başladığında Miriel bunu Valar'dan bir işaret olarak görür ve Galadriel'e güney topraklarına eşlik etmeye karar verir. Harfoot'lar yabancı tarafından bir kurt saldırısından kurtarılır. Yabancı kurtları korkutmak için sihir kullanarak Nori'yi korkutur. Güney topraklarındaki Ostirith Kulesi'nde Waldreg mültecilerin yarısını orklara katılmaları konusunda ikna eder. Gil-galad Mithril'in varlığından haberdar olduğunu ve bunun Orta Dünya'daki elf gücünün solmasına karşı bir önlem olabileceğine inandığını Elrond'a açıklar. Elrond cüceleri yardıma ikna etmek için Khazad-dûm'a geri döner. Elrond ve Durin, Kral Durin'i elflere yardım etmeye ikna edemez. Gizli madenlerde Mithril çıkardıkları ortaya çıkar ve Elrond sürgüne gönderilir. Küçük bir parça Mithril ile birlikte Durin kraliyet statüsünden çıkarılır ve Kral Durin madeni mühürler. Herkesin haberi olmadan Balrog madenin derinliklerinde yaşamaktadır. Adar ve oklar terk edilmiş Ostirith'i bulurlar ancak bu bir tuzaktır ve Arondir kuleyi üzerlerine yıkar. O gece bir grup ork Tirharad'a girer ve kasaba halkı tarafından öldürülür. Halk öldürdükleri düşmanların bazılarının Waldreg'i takip eden insanlar olduğunu öğrenince dehşete düşer. Adar gelir ve Theo, Bronwyn'in hayatını kurtarmak için kırık kılıcın yerini açıklar. Númenorlular gelir ve kalan orkları öldürür veya esir alır. Galadriel ve Halbrand Adar'ı yakalar ve onu sorgularlar. Theo kırık kılıcın kayıp olduğunu fark eder. Waldreg onu kullanarak Ostirith yanındaki bir barajı açar ve suyu orkların tünellerine gönderir. Bu da Orodruin Dağı'nın altındaki lav odasına ulaşır. Büyük bir patlama güney topraklarını kaplar. Galadriel külle kaplı ve etrafı ateşle çevrili bir şekilde uyanır ve Theo'yu bulur. Miriel görme yetisini kaybeder ve Elendil'in oğlu Isildur ölmüş olarak kabul edilir. Harfoot'lar yanındaki volkan tarafından tahrip edilmiş bir meyve bahçesine ulaşır. Yabancı bahçeyi düzeltmeye çalışırken Nori ve kız kardeşini tehlikeye atar. Korkan Harfoot'lar onu gönderir ancak ertesi gün bahçenin tekrar büyüdüğünü görürler. Gizemli üç kadın yabancıyı aramak için gelir ve Nori onları yanıltmaya çalıştığında Harfoot'ların kervanını yok eder. Üç kadın yabancıyı bulur ve ona onun Sauron olduğunu söylerler. Harfoot'lar yabancıyı bulur ve onu kadınlardan kurtarmaya çalışır.
Yabancı Nori'nin teşvikiyle kadınları görünmeyen dünyaya sürer. Hafızasının bir kısmını geri kazanarak Nori'ye kendisinin bir büyücü olduğunu ve Rhûn ülkesine doğru yolculuk yapması gerektiğini açıklar. Nori onunla gitmeye karar verir. Galadriel ve Theo, Bronwyn, Arondir ve ağır yaralı Halbrand ile yeniden bir araya gelir. Galadriel onu elflerin yanına ilaç almaya götürürken Númenorlular gemileriyle ayrılır. Miriel intikam için geri dönmeye yemin eder. Miriel ve Elendil Tar-Palantir'in öldüğünü öğrenirler. Halbrand tıbbi yardım alır. İyileştikçe Celebrimbor'un çalışmalarına ilgi duyar ve Elrond'un mitrili ile küçük bir nesne yaratmayı önerir. Galadriel Güney Toprakları Kralı olduğunu iddia eden Halbrand'ın gerçekte kim olduğunu anlar. Onunla yüzleşir ve Halbrand kendini Sauron olarak açıklar. Sauron Galadriel'i ona katılması için ikna etmeye çalışır. Galadriel Elrond tarafından uyandırılır. Galadriel gerçeği açıklamamayı seçer ve Celebrimbor'a planını ilerletmesi için teşvik eder ve 3 nesne yapmasını önerir. Elrond kayıtları bulur ve ne olduğunu anlar ancak çok geçtir. 3 güç yüzüğü dövülmüştür. Bu sırada Sauron Mordor'a gelmiştir.